altmış beş yaşında hayatını kaybeden deprem araştırmacısı Doçent Doktor Doğan Kalafat için Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nde tören düzenleniyor. Töreni Özgür Yılmaz izliyor, takip ediyor.
Yıl içerisinde Erzincan depreminin artçılarının takibi, analizini yaptık.
Sözü Özgür'e bırakalım.
Evet, tören yaklaşık yarım saat önce başladı.
İstasyonların tabii kuruluşunda o yıllarda imkanlarımız çok arazi aracımız Kartal ve Şahin.
Şu sıralarda devam ediyor. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'ndeyiz.
Dolayısıyla biz Türkiye'nin her yerine istasyon kurmaya çabaladık.
Doçent Doktor Doğan Kalafat altmış beş yaşında hayatını kaybetti ve tam kırk yıl burada Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'ne, Rasathanesi'nde hizmet etti.
Örneğin Bartın, Bingöl, Çukurca, Ankara gibi. Buralara da tabii gitmek zor olduğu gibi yani ağırlıklı olarak çünkü burada mevsim şartları çok ağır geçiyor.
Öncelikle şunu belirtelim. Türkiye çok önemli bir bilim insanını ve diğer yönüyle de çok iyi bir insanı kaybetti.
Mayıs ayı sonunda, Haziran'da bile kar oluyor. Örneğin mesela Malatya'da veya Pertek'te bir istasyona çıkabilmek için orada istasyona birden tepelerde ve Türkiye'nin halk desteği istasyonunun yani zorunlusal oldu.
Burada tören yapılan salon tamamen doldu. Aslında sadece salondaki kalabalık değil, kalabalık salonun dışına da taşmış durumda. Akademisyenler burada, konuşmalar yapıldı, konuşmalar yapılacak. Doğan Kalafat'ın, Doğan Kalafat birçok yönüyle burada anlatılıyor.
Ee, iyi bir e, şey planlama yaparak örneğin e, bir e, iş makinesinin biz gittiğimizde orada olmasını sağladık.
kırk yıl hizmet verdi, depremler konusunda yaptığı araştırmalarla tanındı. bin dokuz yüz seksen dört yılında burada Boğaziçi Üniversitesi'nde görevine başladı.
Araçla gidemiyoruz tabii. E, iş makinesinin ötesine bütün istasyon ekipmanlarını koyarak iş makinesiyle birlikte e, istasyona ulaşıyoruz.
Farklı görevlerde bulundu. Tam yirmi yıl sismoloji laboratuvarını yönetti. Sonrasında Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü'nde Bölgesel Deprem, Tsunami İzleme ve Değerlendirme Merkezi'nde de görev yapıyordu.
Veya mesela Pertek'te yine aynı şekilde iyi bir planlamayla biz oraya gittiğimizde tırdan vakrak dediğimiz bu var ya paletli ve kar üzerinde yürüyen aletler bekliyor ve o aletlerle biz ekipmanları alıp istasyona varıyoruz.
Özellikle de depremler konusunda yaptığı projelerle, araştırmalarla, incelemelerle tanınan bir isimdi. Akademik dünyada bilinen bir isimdi. Sadece Türkiye'de değil, farklı ülkelerde de tanınan bir isimdi.
Dolayısıyla yani gerçekten istasyon kurumları o yıllardaki şartlarla çok zordu ama biz mücadele ettik ve bütün ülke çapında istasyon kurmaya gayret ettik.
Yayınımızdan önce yaklaşık kırk kırk beş dakika önce buraya Japon bilim insanlarının da geldiğini öğrendik. Onlar da ayakta durmakta güçlük çekiyordu. Ağladıklarına tanık olduk. Doğan Kalafat'la birlikte birçok projeye, birçok önemli projeye imza attıkları bilgisini bizlere aktardılar.
Bunun da nedeni deprem lokasyonlarının sağlıklı olup bulunduğunu halka daha iyi hizmet sunabilmek.
Tabii ki Türkiye'nin dört bir yanını karış karış dolaşan bir isimdi Doğan Kalafat.
Orada örneğin biz doksanlı yıllar olabilir, iki bin yıllar, zannedersem Şırnak'tı.
Sadece bilim insanı yönüyle değil, özellikle de deprem bilincinin oluşmasında yediden yetmişe herkese Türkiye'de dokunan bir isim, isimdi.
Şırnak'ta sınır gece tamamen güvenlikten dolayı ışıklar kapatılıyor, terör saldırılarına karşı ve hiç kimse adım atamıyor şehirde.
Bu yönüyle de çok önemli bir e, farkındalık yaratan çalışmalara imza, imza attı. E, deprem oluyorsa buna şaşırmamalıyız, e, hazırlıklı olmalıyız, önlemlerimizi almalıyız e, diyordu.
Tek adım attığın an muhakkak öldürüyorsun. Çünkü o şekilde yani yalnızca güvenliği sağlamak gerekiyor.
Sürekli bunu ifade ediyordu.
Bir arkadaşımız hastalıkmıştı.
Özellikle de e, Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarda deprem bilincinin oluşması konusunda birçok konferans verdi, birçok seminer verdi.
Onu yani mide bulantısı geçirdi, bir kırılmadan dolayı. Onu biz de şehirde kalırdık.
E, bu yönüyle de tanındı. Bir bilim insanının halk tarafından tanınması, e, halk tarafından e, farkındalık yaratması çok önemli bir e, çok önemli bir konu.
Onun işte hastaneye taşımakta yine çok büyük bir şey cesaretle o karanlıkta kolundan tutarak işte yavaş yavaş Götürdük.
Bunun da altını çizmek gerekiyor. Bu E, bu konu hakkında da sürekli çalıştı ve konferanslarını aralıksız devam ettirdi.
O büyük bir risk Özellikle doksanlı yıllar, iki binli yıllar, yılların başında tabii e, Güneydoğu'da terör faaliyetleri olduğu için buradan araziye çıkmak son derece riskli.
Özellikle de bir konunun altını çiziyordu Doğan Kalafat. Bilim dünyası, bilim insanları e, sadece depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ancak depremin nerede olacağını, kaç büyüklüğünde olacağını bunları ifade ediyoruz diyordu.
Ama ben mesela bütün analiz çalışmalarımda hiçbir zaman bir korkuya, endişeye neden olacak şekilde buralara gitmedim ve e, gerçekten gittiğimiz yerlerde bir servan geçmez bir yol var, yüksek dağlar var ve yani yollar tabii tamamen toprak eğilim olmasından dolayı işliyor şeyler.
O zaman ne bekliyorsunuz, niçin önlem almıyorsunuz, niçin hazırlık yapmıyorsunuz diyordu. Vatandaşları sürekli bu yönde uyarıyordu. Evet, Doğan Kalafat için şu sıralarda Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nde tören düzenleniyor. Yayınımızın başında da belirttik. Tam kırk yıl burada farklı görevlerde hizmetleri oldu, çalışmaları oldu.
Yani bir terör faaliyetinde çok rahatlıkla alınabilecek durumda.
Özellikle faylardaki aktiviteler, deprem oluş düzenleri, yer kabuğu yapısının araştırılması ve saha gözlemleri, saha gözlemleri çok önemliydi ki Doğan Kalafat Türkiye'de meydana gelen tüm depremlerin ardından o bölgelere gidip çalışmalar yapıp bu çalışmaları burada akademik kimliğiyle inceleyen ve bunu da bizlere zaman zaman basın toplantılarıyla anlatan bir isimdi.
Yollarda mayın var ama ben o hiç cesaretimi e, kaybetmedim. Hiçbir zaman korku düşmeden o yolları aştık. Dolayısıyla e, bu tür e, olaylar olmasına rağmen biz e, o terör faaliyetleri olduğunu anlamamıza rağmen bize o yörenin halkı çok iyi davrandı ve bize bugün kadar yardımcı oldu.
Tüm gazetecilerin de meslektaşlarımızın da yakından tanıdığı, röportajlar yaptığı bir isimdi Doğan Kalafat.
Benim meslek hayatımda bana en büyük destek eşimdi.
Evet, Doğan Kalafat için buradaki törenin ardından naaşı Zincirli Kuyu'ya götürülecek.
Çünkü eşim inanılmaz sabırlı bir insandı ve benim valizim her zaman kapının yanında hazır dururdu.
Zincirlikuyu Camii'nde öğleyin kılınacak cenaze namazının ardından naaşı Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verilecek.
Dolayısıyla eşim o kadar alışmıştı ki ben
Ayrıntılar bu şekilde.